Ayten bak gerçekten e, sana e, şunu merak ediyorum. Sen e, çok deneyimli bir hemşiresin. Yenidoğan yoğun bakımdaki deneyimin, e, annelerle birebir iletişimin. Yani ben şunu gerçekten e, dürüst bir şekilde merak ediyorum. Yani bu soruyu sana şey olsun konuşturmak için söylemiyorum. Şimdi anneler şu soruyu soruyorlar. Ya benim bebeğim göğsüme almıyor. Benim bebek göğsümü tam olarak kavramıyor. E, benim göğüs ucumda problem mi var? Bunları nasıl handle etmek lazım? Ne yapmak lazım böyle durumlarda?
Ee, şimdi öncelikle bir e, bebeğin emmesini kontrol etmemiz gerekiyor. Normal tutuyor mu?
Hı.
Emmesi nasıl? Ne sürede emebiliyor?
Yani demek ki hı.
E, sütü rahat boşaltabiliyor mu?
Hı.
Annenin göğüs uçlarında sorun var mı yok mu? Onların hepsine kontrolünü öncelikle yapmamız gerekiyor.
İyi, iyi bir emzirme, yani gerçekten başarılı bir emzirmeyi hissedebilmesi için anneler ne hissetmesi lazım?
E, bebeğin yutkunması gerekiyor. Süt akışının hissediyor olması gerekiyor.
Hı hı.
İlk günlerde süt akışını çok hissetmeyebiliyor ama göğüs ucunda acıma yoksa, göğsünü doğru yerleştirdiğinden eminse, tüm areolayı tam olarak göğüs ucunu verdiyse bebeğine, efektif bir emmesi de varsa, e, dinlenme sürelerini belirli bir dinlenme süreleriyle emmeye devam edebiliyorsa güzel bir emzirmedir.
Hı hı. Hı. Ya aktif bir emme süresi ne kadardır? Yani beş dakika yeterli midir mesela ilk bir ay içerisinde, yoksa e, işte üçüncü ayda beş dakika yeterli midir? Bunu nasıl söyleyebiliriz?
E, ilk bir ayda e, tek göğsü on beş dakika emzirmesini, diğer göğsü de on beş dakika emzirmesini öneriyoruz.
Maksimum yarım saat yeterli bir süre.
Maksimum yarım saat yeterli bir süre. Evet.
Bazen de uzun süre emzirdiriyorlar. İşte o çok iyi, bir saat boyunca göğüste kalıyor bebekler. Oysa ki o aktif değil, pasif olarak göğsü kalıp hem e, göğüs ucunun zedelenmelere sebep oluyor hem de bebek e, aslında anne kucağında uyumaya alışıyor bu süreçte.
Aynen öyle.
Böyle olumsuzluklar olabiliyor. E, peki ilerleyen haftalarda, aylarda nasıl olur? Mesela ikinci ayda, üçüncü aydaki emzirme süreleri nasıl?
E, kısalmaya başlıyor tabii.
Hı hı.
Süt artık normal akışına eriştiği için bazen on dakika bir emzirme bile yeterli olmaya başlayabiliyor.
Hı hı. Tabii beş on dakika bile emmesi yeterli olabilir.
beş on dakika bile yeterli oluyor yani.
Peki bir de e, bebeklerde pişik problemi oluyor e, ve e, insanlar hani farklı farklı kremler kullanıyorlar. Burada e, anne ve babalara önerebileceğin e, daha doğal yöntemler neler olabilir? Yani pişik önlemek için.
Ee, öncelikle bebeğin alt değiştirmesini sıklıkla yapmaları gerekiyor. Mümkün olduğunca pamuk kullanırlarsa daha iyi olur ya da pamuk içeren ürünler kullanırlarsa daha iyi olur.
Hı hı.
Kozmetik ürünleri çok fazla önermiyoruz. Ee, gün içinde açık bırakabiliyorlarsa bebeğin altını açık bırakıp havalandırabildikleri kadar havalandırsınlar.
Hı hı.
Bebek dışkısını yaptığı hissettikleri anda da otomatikman değiştirmeleri gerekiyor.
Fazla beklememeleri lazım.
Fazla beklememeleri lazım.
Hı.
Bebeğin altını değiştirdikten sonra kurularlarsa daha efektif bir bakım sağlamış olurlar.
Hı.
Arkasından da pişik önleyici kremleri kullanabilirler.
Ben şunu öneriyorum. Ee, Ee, yani genellikle hani her şey olabilir ama içerisinde çinko olan e, kremleri tercih etsinler. Hatta zeytinyağı bile kullanabilirler. Önemli olan bir bariyer oluşturmak. E, özellikle dışkı sonrasında temizledikten sonra. E, ve e, ben şunu da e, merak ediyorum. Şimdi herkes e, işte bez bebek bezlerini kullanıyorlar ve bu bebek bezleri doğada çözünmeden uzun süreler e, kalıyor ve büyük bir çevre e, felaketine yol açıyor.
Aynen.
Yani iklim krizi ve e, doğaya karşı yapmış olduğumuz hareketlerden de sorumlu olduğumuzu daha fazla hissediyoruz bu dönemde. Belki eskiye geri dönmek, bezle, bezlerle bezlemek ve e, pamuk pamukla sadece ılık suya e, batırmış pamukla silmek, böyle kurulamak bence daha doğru geliyor.
Bezlerle <laughs> yıkama, yıkama, kaynatma yöntemleri, silmek, batırarak su
Bunu tabii ki e, işte e, şehirde, şehir hayatında sıkışmış zaman sorunu olan anne babalara bunları söylemek, yapmak zor olabilir ama bazı hastalarında bunu uygulayanlar var ve çok da memnunlar ve e, o bebek bezlerini yıkayıp tekrar tekrar kullanabilirler. Böylelikle hem e, aile bütçesine hem de doğaya da e, katkıları, saygılarını bu şekilde göstermiş olurlar.
katkıda sağlamış olurlar. Evet, bence de mantıklı. Yani süreç olarak gayet iyi. Bir de pişik önleyici kremleri çok e, boca yapmamalarını ailelere öneriyoruz.
Evet, o da çok önemli.
Mümkün olduğunca ince tabaka halinde e, az miktarda sürüp yedirmeleri daha efektif olacaktır.
Hı hı. Peki bir de bebeklerde özellikle gelişimini bize soruyorlar. Her ay gelişimleri çok çok önemli. Hangi aktiviteleri yapabileceklerini soruyorlar. İşte ilk bir ayda yapabileceği şeyler daha çok bebekle daha çok konuşmak, onunla ten tene teması sağlamak, kanguru bakımı yapmak gibi. Bize e, ailelere kanguru bakımı nedir? Nasıl yapılmalı? Hangi bebeklerde kanguru bakımı daha önemli? Bunu söyleyebilir misin?
Ee, şöyle bir şey, kanguru bakımı e, genellikle bebekle annenin vücutlarının çıplak olduğu, birbirine ten tene temas ettirdiği, göğüs bölgesine yatırdığımız durumları geçerli. Ee, öncelikle hijyen önemli bizim için. Annenin bir gün önceden aynı sabah duş almış olması önemli. E, parfüm kullanmasını çok fazla önermiyoruz. Bebeğin direkt onun ten kokusunu hissetmesi için. Kanguru bakımını yaparken de e, ortam ısısını belki bir tık yükseltebilirler. Bebek çıplak, anne çıplak olacağı için.
Hı. O bir tıkı e, tanımlayabilir miyiz?
Bebeğini
Yani e, ortam ısısı ne olması lazım?
e,
Bebek çıplakken e, mesela.
yani yirmi altı derece banyo ısısı gibi düşünmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Normalde yirmi üç, yirmi iki yirmi üç derece arası normalken yirmi altı, yirmi beş yirmi altı derecelere çıkarmamız bizim için efektif oluyor.
Evet.
Ee, anne isterse bebeği üşümemesi için e, ten tene temasla üzerine bir battaniye de ekstra olarak alabilir.
Hı hı.
E, genelde e, gelişim problemi olan bebeklerde, prematüre bebeklerde aslında biz bunu çok fazla öneriyoruz. E, onun gelişimi için çok iyi, oksijenlenmesini sağlıyor, bebeğin daha hızlı e, normal aktivitelere dönmesini sağlıyor. E, aynen.
Ve uyarı veriyor.
Bir nevi ten tene temas, sevgi, Dokunuş.
Daha çok daha çok ten tene Temas hem bebekle anne arasındaki bağlanmayı sağlıyor, güçlendiriyor, hem de anne sütünün daha çok artmasını sağlıyor.
Evet.
Ama bir şey, kritik bir şey söyledim. Özellikle e, gelişme problemi olabilecek bebeklerde daha çok e, bu tarz uyarılarda bulunmak gerekiyor.
Önemli.
Özellikle ilk bu haftalarda kanguru bakımı, sonrasında e, bebeğe masaj çok çok önemli.
Evet.
E, özellikle e, belki de evde olanakları varsa daha ilerleyen aylarda e, bebek spa e, suyu yapılabilir. Yani bebekleri yüzdürmek, su yerçekimsiz ortamda e, daha çok kas hareketlerini sağlaması e, böyle gelişim problemi olabilecek çocukların gelişimlerinin daha normal, sağlıklı ilerlemesine destek olabilir. Özellikle zaten bir hipoksik iskemik ensefalopati ya da yoğun bakım sürecinde bir komplikasyona bağlı e, nörolojik problemi, kas gelişimiyle ilgili bir problemi varsa mutlaka onlara fizik tedavi ve e, nörolojik e, takipleri öneriyoruz. E, burada Tummy Time'ı da e, e, sor, sorgulamak isterim hem de anlatmak isterim.
Evet. E, ailelerimiz çok fazla merak ediyor.
Tummy Time çok da merak ediyorlar bu soruyu.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle.
Şimdi bak, aynı şekilde nasıl e, su üzerinde yer çekimsiz bir ortam sağlayabildiğimiz gibi e, bebekleri de e, göğsünden tutarak bir yay şeklinde yer çekimsiz bir ortam, havada e, bu işte aşağıdan yukarı doğru e, çekerek yer çekimine karşı o şeyi kırarak bebeklerin o esnadaki kol ve bacak hareketlerini daha çok e, desteklemek.
Aynen.
Aynı zamanda e, tummy yaparken de e, daha çok etrafa bakmasını sağlayarak, daha çok görsel uyarı almasını sağlayarak nörolojik gelişimini böyle destekleyebiliriz. E,
Aslında spalar da bir nevi bunu yapıyorlar değil mi?
hı
Yani bir nevi bebeğin kendi ortamında kendi hareketlerini sağlamasını gerçekleştiriyorlar.
hı. Evet, işte yer çekimsiz bir ortam sağlayıp bebeklerin kasları daha fazla kullanması, o kasları kullandıkça e, daha çok farkındalığı ve o nörolojik stimülaslarla daha iyi kas ve vücut gelişimi, sinirsel gelişiminin sağlanması mümkün oluyor.
Aynen.
Şunu hatırlatmak lazım. Bebekler doğduğunda sadece yüzde otuzluk bir sinir sistemi gelişimi mevcut. yüzde yetmişlik kısmı belki üç yıl, belki daha uzun süreler içerisinde tamamlanıyor. Yani nörolojik sistemin kas iskelet sistemiyle beraber tamamlanması, gelişimin tamamlanması doğumdan sonra ortaya çıkıyor ve bu gelişimi biz e, nerede görüyoruz? Mesela bebeklerde ilk üç ayda e, bazı e, refleksleri var. Kollarını bıraktığın zaman böyle ellerini e, dışarıya doğru açıyor, sonra tekrar kapatıyor. Moro refleksi diyoruz.
Evet.
E, bunlar arkaik reflekslerimiz. Bu arkaik reflekslerin sonra üçüncü dördüncü aydan sonra kaybolduğunu görüyoruz. Arama refleksi var. Bebek e, yanağına dokunduğunda hemen o tarafa doğru e, meme arıyor, emmeye çalışıyor.
Emme refleksi.
E, arama refleksi e, bebeğin doğal, e, anne sütüyle beslenmesini sağlayan bir refleks.
En doğal, evet, aynen. <laughs> En önemli reflekslerimizden biri zaten bizim işimizin özü bebek beslenmesi olduğu için ana etkenimiz de zaten bebeğin emme refleksiyle ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ayten'cim ben e, bir de şunu merak ediyorum. Yani e, sağlık çalışanları özellikle bu pandemi döneminde çok e, zor e, şartlarda çalışıyorlar ve sağlık sistemi bütün kurumlarda biraz daha düşmeye başladı. Ve insanların kafasında şöyle bir e, korku var. E, işte hastanelere gidersek, sağlık kurumlarına gidersek işte enfeksiyon kaparız ya da enfeksiyonlu çocuklarla karşılaşırız vesaire, böyle endişeler var. Böyle dönemlerde özellikle e, evde bakım, evde sağlık hizmetlerinin yürütülmesi sence nasıl bir e, olanak sağlar? Nasıl ailelere daha iyi bir sağlık hizmeti sunumu sağlar? Ne düşünüyorsun?
E, bireysel bakım olduğu için aslında bir nevi evde bakım bireysel bir bakımdır. Aslında birebir hastaya temas ed- eden kişi sayısının minimalize edilmesi durumudur.
Hı hı.
Bence mantıklı. Yani artık evde sağlık hizmetlerinin aktifleşmesi ve ilerlemesi gerekiyor bence. Çünkü bir enjeksiyon için bir hasta hastaneye gitmek yerine evinde bu hizmeti kendi ortamlarında alabilmeli. Ya da bir bebek bakımı için e, hemşire olanaklarıyla annenin kendi ortamında, kendi çevresinde e, bu süreci nasıl oturtabileceğini bilmesi daha önemli bence.
Hı hı.
Çünkü hastaneden çıktıktan sonra anneler panikliyorlar eve gittiklerinde. İster istemez e, kendi ortamlarını oluşturmaya çalışıyorlar. Bu belki on beş günlerini, yirmi günlerini alabiliyor ama bu hizmeti evde aldıklarında zaten kendi ortamı, kendi e, süreçleri olduğu için daha hızlı bir şekilde bu süreçlere alışarak bebeğini daha hızlı bir şekilde bakımına katkı sağlayabilirler.
Hı hı. Ben şöyle düşünüyorum ayrıca. Şimdi bazı e, hastalıkların takibi, kronik hastalıkların takibinde e, şimdi hastanelere e, bu hizmeti hastanelerden almak yerine artık e, yeni teknolojilerle e, bireysel e, hasta takip sistemlerinin olacağı, hekim hasta ilişkisinin artık evle hekim arasında e, olabileceği bir döneme doğru gidiyoruz. Bu e, aynı zamanda hastane hizmetlerinin yükünü de azaltacak. Özellikle mesela diyelim ki hastalığın teşhisi kondu, tedavisi planlandı ama bu tedavinin illa da hastanede yürütülmesi gerekmiyor. Belki bu evde bu hizmetin e, yürütülmesi mümkün olabilecek ve e, kronik hastalıkların takibi belki böylelikle daha kolay olabilecek e, diye düşünüyorum.
Aynen.
Bu e, pandemiyle e, bence biz bunu da öğrenmiş olduk. Daha çok sağlık hizmetinin evde verilmesi konusunda bir e, farkındalık ortaya çıktı ve bu konuda ben de gelecekte daha fazla e, bu konunun e, gündeme geleceğini, hastanelerin de artık e, daha çok bu şekilde e, büyüyeceğini, evde bakıma yöneleceğini düşünüyorum.
Evde bakıma yönelecekler. Zaten yurt dışında şu anda sistematik bir şey kurulmuş durumda. Evde bakım hizmetleri çok aktif bir şekilde yürütülüyor. E, bu Türkiye'de de bu şekilde olacağını ben düşünüyorum ileriki süreçlerinde.
Hı.
Çünkü onlarda e, hekime ulaşmak çok kolay değil, e, hekimle birebir görüşmek çok kolay değil ama nedir? E, bu arada evde bakım hizmetinden faydalanıyor, hemşireden faydalanıyor, e, danışabileceği aile sağlığı, aile hekimliklerinden destek alabiliyor. Hastane sonraki süreçlerde onlar da devreye geçiyor.
O yüzden Türkiye'de de bu şekilde bir sisteme girilirse ben ileride çok daha sağlıklı nesiller olacağını, çünkü her hastaneye giriş bir nevi enfeksiyona zemin hazırlayabiliyor. O yüzden mümkün olduğunca bu hizmeti evde alması hastanın e, bence çok daha mantıklı.
Tabii.
Tabii yoğun bakım koşulları gibi durumlarda hastane yatışlar daha ağır tablolarda olabilecek ama ilk aşamada evde hizmeti alabiliyorsa evde başlaması daha iyi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun sohbetiniz için.
Çok güzel bir sohbet oldu.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Güzel bir çarşamba. Ee, inşallah e, bu toplantıları, bu görüşmeleri sıklıkla devam ederiz.
İnşallah ailelerimizi bu şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz. İyi günler.
İyi günler, sağlıklı günler dilerim.